Merhaba arkadaşlar, ben Esra Kamalı, antrenörlük ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugünkü dersimiz altı şapkalı düşünme tekniği. Konumuz pandemi süreci. Bu konu üzerinden farklı görüşler tartışarak sonuca varacağız. Beyaz şapkadan başlayalım. Pandemi sürecini her iki şekilde de değerlendirmek gerekirse olumlu yönleri de olumsuz yönleri de olmuştur. Olumlu yönden bahsetmek gerekirse insanlar çok fazla dışarı çıkamadıkları için hava kirliliği azaldı. Bu da atmosferi olumlu bir şekilde etkiledi. Olumsuz yönden bahsetmek gerekirse insanlar işle, işlerini evden devam ettirdiler. Öğrenciler ise eğitimlerini online bir şekilde devam ettiler. Şimdi sıra sözü kırmızı şapkaya veriyorum. Beyaz şapkaya düşüncelerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ben pandemi süreci boyunca çok olumsuzluklar yaşadığımızı düşünüyorum. Birden fazla insan hayatını kaybetti. Bu yüzden çok üzgünüm. İnsanların günlük rutin yaşam şartları bozulmuş oldu. Bundan dolayı da hayatımız zorlaşmış oldu. Şimdi sıra sözü sarı şapkaya veriyorum. Kırmızı şapkaya düşüncelerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ben kırmızı şapka gibi duygusal düşünmüyorum. Bence pandeminin olumlu yönlerinde olduğunu düşünüyorum. Mesela örnek vermek gerekirse pandemi döneminde yasaklar olduğu için insanlar çok fazla dışarı çıkamadı. Bu da hastalığın yayılmasını engelledi ve ölümler azalmış oldu. Bir diğer örnek vermek gerekirse insanlar e, aile üyeleriyle birlikte evde kaliteli vakitler geçirmiş oldular. Şimdi sıra sözü siyah şapkaya veriyorum. Sarı şapkaya düşüncelerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ben onun gibi olumlu düşünmüyorum. Pandemi sürecinin çok fazla olumsuz yanı olduğunu düşünüyorum. Öğrenciler online eğitim aldığı için kaliteli bir eğitim alamamış oldular. Ve online sınavlar dolayısıyla öğrencilerin bilgilerinin verimliliği konusunda şüphe duyuyorum. İnsanların hayatları bir ev içine sığmış oldu. Tüm işlerini evden halletmeye çalıştılar. Bu da ne kadar yararlı oldu bilinemez. Eve bağımlı kaldığımız için hareketsizlikten dolayı insanlar kilo aldı. Spor yapamadıkları için obezite arttı. Şimdi sıra sözü yeşil şapkaya veriyorum. Siyah şapkaya düşüncelerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bence pandemi döneminde birden fazla insan özellikle internet aracılığıyla yeni fikirler, yemek videoları vesaire yenilikleriyle internet üzerinden kazanç sağladılar. Pandemi süreci boyunca temizliğin önemini ve değerini anlamış oldular. Pandemi sürecinde sağlık çalışanlarına ihtiyaç olduğu için sağlık atamaları oldu. Bundan dolayı da insanlar yeni fikirler üreterek kendilerini geliştirmiş oldular. Son olarak sözü mavi şapkaya veriyorum. Tüm şapkaların fikirleri için teşekkür ediyorum. Ülkemizin yaşadığı bu durumu olumlu yönleri de olumsuz yönleri de olmuştur. Birden fazla insan hastalık yüzünden hayatlarını kaybetti. Önlemler alınmalıydı. Önlemler alınmadığı için ölümler fazlalaştı. Günlük yaşam şartlarımız aksaklığa uğradı. Eğitim açısından öğrencilerin bilgileri yetersiz kalması gibi. Aile bireyleri kaliteli ve uzun zamanlar geçirmiş oldular. Bu pandemi sürecini fırsat bilen insanlar kendilerine yeni iş imkanları tanımış oldu. Karar vermek gerekirse pandemi zamanı insanlar için zor bir süreç olmuştur. Özellikle de hayatını kaybedenlerin yakınları için bu süreçte daha çok etkilenmiştir. Bu dönemde kurallara uyup evde kalan herkese teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler dilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz altı ayakkabı uygulama tekniği. Konumuz öğrencilerin okula devamsızlık yapması. Lacivert resmi ayakkabıdan başlıyoruz. Okul tüm resmi kurumlar gibi belli başlı kurallar olan kurumdur. Öğrenciler okulda uyulması gereken kuralları bilmelidir. Resmi prosedür gereği okulda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı devamsızlık yöneltmesinde öğrencilerin raporsuz on gün, raporlu yirmi gün gelmeme haklarına sahiptir. Öğrencilerin devamsızlık durumları araştırılmalıdır. Neden devamsızlık yaptığı, okula gelmediği günler nerede olduğu bilinmelidir. Ailesiyle iletişime geçilmeli ve devamsızlık yaptığı günler ile ilgili bilgi alınmalıdır. Ve bu bilgiler sonucunda konuşulmalıdır. Şimdi sıra sözü kahverengi yürüyüş ayakkabısına veriyorum. Bence öğrencilerin psikolojik danışman ile beraber görüşülerek onların fikirleri ve neden devamsızlık yaptıkları ile ilgili görüşülmelidir. Öğrencilere okul tarafından inisiyatif verilmelidir. Mesela öğrenci hava çok sıcak olduğu için derse girmek istemeyebilir. Bu durumda bir kereye mahsus olarak inisiyatif gösterilebilir. Bir diğer neden ise öğrenci öğretmeni sevmeyebilir ve bu yüzden de devamsızlık yapmış olabilir. Şimdi sıra sözü turuncu lastik çizmeye bırakıyorum. Kesinlikle öğrencilerin devamsızlık yapmaları engellenmelidir. Devamsızlık yapan öğrenciler devamsızlıklarını tekrarladıkları sürece onlara okul tarafından ceza verilmelidir. Öğrencilerin devamsızlık yapmaması için dikkat çekici bir şekilde okulda bilgilendirme yapılmalıdır. Şimdi sıra sözü pembe ev terliğine veriyorum. Bu konu hakkında turuncu lastik çizmeye katılmıyorum. Bence okulda devamsızlık konusunda öğrenciler bu kadar çok sıkıştırılmamalıdır. Öğrencilerin yanında olunmalıdır. Onlara destek çıkılmalıdır. Eğer bu şekilde olmazsa öğrenciler okuldan soğumuş olur ve okula gelmek istemeyebilirler. Bu kadar katı kurallar olmamalıdır. Öğrencilerin devamsızlık hakları uzatılmalıdır. Şimdi son sözü mor binici çizmeye veriyorum. Tüm ayakkabıların fikirleri için teşekkür ediyorum. Karar vermek gerekirse Milli Eğitim Bakanlığı'nın madde otuz altıda yayınladığı okula devam zorunludur. Veliler öğrencilerin okula devamını sağlamakla yükümlüdürler. Devamsızlık süresi on günü toplamda otuz günü aşan öğrencilerin ders puanları ne olursa olsun başarısız sayılır. Bir sonraki eğitim ve öğretim yılının başından itibaren bir işletme ile sözleşme imzalamak şartıyla okula devam ettirilir ve durumları yazılı olarak ailelerine bildirilir. Dersimiz burada bitmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.